Evet değerli arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün söz sanatları ve metin türleriyle ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz: bu dizelerde kullanılan söz sanatının göstergesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Bu gece yarısında iki kişi uyanık. Evet. İki kişi uyanık. Biri benim, biri de uzayan kaldırımlar. Buradaki uyanıklık özelliği insana ait bir özelliktir değil mi? Evet. Buradaki insana ait bir özellik kaldırımlara kazandırılmış mı? Evet. O zaman burada ne var? Teşhis yani kişileştirme vardır. Bakalım. A. Gece ve kaldırımların konuşturulması. Burada gece ve kaldırımlar konuşturulmamış. Kaldırımlara insan özelliği yüklenmesi diyor. Evet, aradığımız cevap budur. Kaldırımlar insan özelliği yani uyanıklık özelliği kazanmış. Geçiyoruz ikinci soruya. Bu şiirin altı çizili dizesindeki söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Sen geldin benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Bulutlar geldi altında durduk diyor. Evet, buradaki altı çizili cümlemiz merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu diyor. Evet, merhamet burada yağmura benzetilmiş. Ne yönden? Saçlarını ıslatması yönünden sessiz bir yağmura benzetilmiş. Burada hangi sanatımız var? Benzetme sanatımız var. Evet, geçiyoruz üçüncü soruya. Bu metinde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi ağır basmaktadır? Kara dumanlı emektar lokomotifi ile geçmişi temsil eden tık nefes bir tren ayrılıyor. Evet, burada tık nefes olmak insana ait bir özellik. Soluya soluya yavaş yavaş sessiz bir ayrılış. Yine nefes alarak soluya soluya insana ait bir özellik. Ne inen yolcusu ne uğurlayan bir dostu var trenin. Belki de hışımla, evet hışımla bir anlık hiddetle kente girip kaygıyla, yine kaygı da insana ait bir özellik. Ayrılan bir Zonguldak katarı. Bu kare içine aldıklarım veya dikdörtgen içine aldıklarım buradakiler insana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara kazandırılmasıydı. O zaman burada ne var? Kişileştirme var. Evet.
Dördüncü sorumuz. Bu dizelerdeki söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir diyor. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik diyor. Evet, bakıyoruz. Birinci satırda dizede bin atlı akınlarda çocuklar gibi şen. Evet, kendisini neye benzetmiş? Çocuklara benzetilmiş. Ne yönden? Şen olması yönünden. Evet, burada zaten gibi edatı var. Gibinin olduğu cümlelerde %90 benzetme vardır. Burada benzetme var diyelim. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik diyor. Burada dev gibi bir ordu derken hem abartmış hem de benzetme yapmış. Evet, ikinci dizede hem benzetme hem de abartma var. Evet, bize sorulan sorunun cevabı Denizli'dir. <clears throat> Geçelim 5. sorumuza. Bu parçada aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Sessizlik egemendi odada diyor. Evet. Dünyanın en küçük küçük sineği uçsa kanatlarının havaya değişinin çıkardığı ses duyulacaktı. O da uçmadı diyor. Evet, burada ne yapmış? Dünyanın en küçük sineği diye abartmış. Kanatlarının havaya değişinin çıkardığı ses bile duyulacaktı diyor. Abartma neydi bu arada? Abartma bir şey olduğundan çok büyük ya da çok küçük göstermeydi. Bu arada bu kavramları bir hatırlayalım. Kişileştirme, insana ait özelliklerin insan dışı varlıklara kazandırılmasıydı. Konuşturma, insan dışındaki varlıkların insan gibi konuşturulmasıydı. Benzetme nedir? İki kavramın güçlü ya da zayıf yönlerinden benzetilmesidir. Edatlarla, benzetme yönleriyle. Bunun dışında bir de ne vardı? Tezat sanatı vardı. Tezat neydi? Tezat zaten kökü zıt, zıtlık demek. Birbirinin tersi ya da zıttı olan kavramların kullanılmasıydı. Evet, bu kavramların da diğer isimlerini de görelim. Abartma, diğer ismi mübalağa. Kişileştirme, diğer ismi teşhis. Konuşturma, diğer ismi intak. Benzetme, diğer ismi teşbih. Evet. Bir de tezat var. Bunu da unutmayalım. Evet. Bu arada kişileştirmenin diğer ismi demiştik ki teşhis. Kökü şahıstır. Şahıs da zaten kişi demektir. Konuşturmanın diğer ismi dedik ki nutuk, kökünden gelir. İntak diğer ismidir. Evet, bunu da unutmayalım.
Altıncı sorumuza bakalım. Bu metinde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır diyor. Aladağlar bir sonbahar fırtınasında yaptığı şalı boynuna dolamış. Evet, burada Aladağlar boynuna şalı dolamış insan gibi. Hasat yapılmış elma ve vişne bahçeleri kışı bekliyor diyor. Evet, bahçeler burada kışı bekliyor. İnsan gibi beklemiş. Diğeri de insan gibi şalı boynuna donamış. O zaman burada aradığımız seçenek hangisi? Konuşturma var mı? Yok. İnsan gibi konuşma olmamış. Abartma var mı? Hayır. Benzetme yapılmış mı? Hayır. Ama insana ait özellik burada bahçeyle Aladağlara kazandırılmıştır. Evet, geçelim 7. sorumuza. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur diyor. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Evet, yine burada nefes nefese solumak insana ait bir özelliktir. Bu bir kişileştirmedir. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Evet, gibi olduğu yerde ne vardır? Benzetme vardır demiştik. Benzetme burada. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Evet, buradaki vurmak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmış. İlk aklımıza gelen vurmak ne demektir? Silahla vurmak, bir şeyi isabet ettirmek anlamındadır. Bu mecazdır. Burada hangisi yok? Konuşturma yoktur. İnsan gibi konuşma yapılmamış. Geçelim 8. sorumuza. Bu parçada bir söz sanatı kullanılmıştır. Bu sanatın göstergesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Başımızın üstünde nereden geldiği bilinmeyen bir rüzgar esiyordu. Bu rüzgar kızgın çöllerin içinden çıkarak alnımızı rüzgar bir alev gibi yakıyordu. Bir alev gibi. Yine gibi varsa ne varmıştır? Benzetme vardır. Evet, şıklara bakalım. Rüzgarın yakıcılığının aleve benzetilmesi. Zaten ne demiştik? Gibi varsa benzetme vardır. Cevabımız Adana. Evet, geçelim metin türleri ile ilgili sorularımıza. Birinci sorumuz, evet. Bu metinden hareketle masalla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Biz bu tür sorularda ne yapıyorduk? Yardımcı düşünce sorularında öncelikle şıkları bir tarıyorduk ve anahtar kelimelerimizi alıyorduk. Yazarı belli değil. Evet, yazanı belli değil. Yazan belli değil. Çok okunan bir tür. Çok okunan.
Ortak değerler taşır. Ortak değerler. Zamanla değişime uğrar. Zamanla değişim. Evet. Bu anahtar kelimelerimizi arıyoruz metinde. Masal ilk insan toplulukları arasında sözlü olarak doğmuştur. Ağızdan ağıza, toplumdan topluma geçerken çeşitli mahalli zevkler, hayali ögeler ve motiflerle farklılaşmıştır. Evet, bu cümlede ağızdan ağıza geçmesi burada söyleneni belli olmamasıdır. Evet, burada A şıkkımız var. Ve burada farklılaşmadan bahsetmiş. Motiflerle farklılaşması. Bu da nedir? Denizli şıkkımız zamanla değişmesi. Evet. Daha sonra hafızasına yerleştiği ulusun karakterlerini yansıtan bir kimliğe bürünmüştür. Evet. Burada da ulusun karakterini yansıtan kimliğe bürünmek, ortak değerler taşımak anlamındadır. C şıkkı da burada. A, D ve C şıkları var. Evet, bakıyoruz, çok okunan bir tür olduğundan bahsetmiş mi? Bir kişinin değil, bir toplumun, bir ulusun malıdır. Halkın ruhundaki iyiliği, adalet düşüncesini, şefkat ve koruma gücünü aktarır. Masallarda iyiler daima ödüllendirilirken kötüler cezalandırılır. Burada evet, gördüğünüz gibi çok okunan bir tür olduğundan masalın bahsedilmemiş. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bir bakalım. Otobiyografi nedir? Kendi hayatımız. Biyografi ünlü birinin hayatı. Tabi burada aldığı ödüller, okuduğu yerler, aldığı görevler, yaptığı işler, bunlardan bahsedilmesi gerekiyor. Deneme nedir? Deneme herhangi bir konuda bir sınır olmaksızın istediğimiz gibi özgürce yazmaktır. Öznel ifadeler kullanılır. Anı bir kimsenin geçmişte yaşadığı nedir? Olayları anlatır. Burada günü gününe yazılmaz. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılır anı. Günlükle farkı neydi? Günlük günü gününe yazılırdı. Evet, şimdi bakalım parçamıza. 18 Kasım 1906'da Adapazarı'nda doğdu. Evet, burada ne yapıyor? Bir kişinin demek ki yaşamından bahsedecek. Ne zaman doğduğuyla başladı bu metin.
Çocukluğu orada geçti. İstanbul Erkek Lisesi'nde başladığı orta öğrenimini Bursa Lisesi'nde tamamladı. Yüksek öğrenimini ise İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türkoloji bölümünde bitirdi. 1928 yılında iktisat eğitimi için İsviçre'ye gitti. Daha sonra sanatı ve kişiliği üzerinde derin izler bırakan Fransa'da 3 yıl yaşadı. Fransa'dan döndükten sonra bir süre Türkçe öğretmenliği yaptı. Evet. Demek ki meslektaşmışız. Burada ne anlattı? Ünlü birinin yaşamından bahsetti. O zaman cevabımız biyografi. Evet, geçelim 3. soruya. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şiir öğrenilebilir mi? Evet, bir soru sormuş. Öncelikle şiirin ne olduğunda anlaşmak gerekir. Ve bu soruyu kendi cevaplamış mı? Evet. Demek ki kendi düşüncelerini anlatıyor. O zaman bu bir makale olamaz, değil mi? Makalede ne vardır? Kesin ifadeler vardır. Nesnel ifadeler kullanılır. Genellikle kanıtlara yer verilir. Şiir için bugüne kadar sayısız açıklama yapılmıştır. Herkes meseleye kendine göre bir bakış açısı getirmiştir. Hemen hepsinde doğruluk payı vardır ama bana göre hiçbiri şiir bütünüyle, burada zaten bana göre dediği için evet, direkt cevabımız nedir? Denemedir. Çünkü kendine göre şiiri açıklamıştır. Öznel ifadeler de var zaten. Hiçbiri şiiri bütünüyle ortaya koyacak güçte değildir. Bu da doğaldır. Çünkü şiir diğer sanat eserlerinden daha fazla özneldir diyor. Evet, zaten öznellik de var burada. Deneme cevabımız. Geçelim dördüncü soruya. Evet. Bu metin aşağıdaki türlerin hangisinden alınmıştır diyor. Burada bahsetmediğimiz gezi yazısı var. Gezi yazısı da zaten gezilen görülen yerleri anlatırdı. Büyük kültür eserleri insanın duygu ve düşünce dünyasını, bilimsel araştırmalar ise bilgi ve yeteneklerini geliştirir. Okulu bitirdikten sonra kitap okumayanlar belli bir noktada durmuş saate benzerler. Evet. Burada kendine göre açıklamalar yapmış. Kitap okumayanları bir saate benzetmiş. Bu kendi görüşü. Zaman ilerledikçe onlar geride kalır. Meslek hayatının ve günlük ihtiyaçların çemberinden onlar ancak kitaplar kurtarır ve onlara zengin ufuklar kazandırır. Evet, burada da yine cevabımız deneme. Geçelim 5. sorumuza.
Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Aldırmayın. Okumak üzerine şunun bunun dediklerine. Evet. Burada ne yapmış? Uyarmış. Benim dediklerime de aldırmayın. Belki siz bir kazanç beklediğiniz için okuyorsunuz. Kitapların içine türlü türlü çizgiler çizmekten hoşlanıyorsunuz. Bir kitabı pek beğenmişseniz de baştan aşağı ezberlemek istiyorsunuz. Ben ne karışırım? Keyif sizindir. Bildiğiniz gibi okuyun diyor. Evet, burada yine kendi düşüncelerine yer vermiştir. Bu sorumuzun da cevabı denemedir. Geçelim 6. sorumuza. 6. çıkmış sorumuz metin türleriyle ilgili. Aşağıdakilerden hangisi farklı türdeki bir metinden alınmıştır diyor. İnsanın en gerçek dili aslında şiirdir ve insanın ruhu aslında şiirde gizlidir. İnsanlar arasında günlük dilin kurduğu bağlantıyı şiirden beklemek doğru değildir diyor. Burada nedir? Kendine göre düşüncelerden bahsetmiş. Evet, denemedir. Çocuk uzun kiprikli gözlerini adam akıllı açıp alnında beliriveren o derin bakışıyla bir koca gülüş sunmuştu adama. Adam dizlerinin üstünde doğrulmaya çabalarken bu kez tümüyle yere otura kalmıştı. Burada çocuğun başından geçenler anlatılıyor. Bu hikaye de olabilir, anı da olabilir. Evet, yani bu bir olay yazısıdır. İnsanlar her şeyi başka başka gözler, başka düşüncelerle görürler. Düşünce ayrılıklarının asıl nedeni budur. Bir ulus aynı şeyin bir yüzüne, diğer ulus başka bir yüzüne bakar. Burada da yine kendi düşüncelerini yer vermiş. Bu da bir denemedir. Hayatın değeri uzun yaşamasında değil, iyi yaşanmasındadır. Öyle uzun yaşamışlar var ki pek az yaşamışlardır. Doya doya yaşamak yılların çokluğuna değil sizin gücünüze bağlıdır diyor. Bu da yine bir denemedir. Burada farklı olan olay yazısının olduğu B seçeneğidir. Evet, geçelim 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi deneme türündeki bir metinden alınmıştır diyor. Evet, bilgi verici metin olması lazım. Seyahati bitmiş sayılırdı. Nihayet hep özlemini duyduğu deniz kenarına gelmişti. Öğleden sonra bütün vaktini orada geçirmişti. Akşam olunca yelkenler gitmiş, narin martılar kayalardaki yuvalarına çekilmişti. Burada ne yapmış? Bir olayı anlatmış. Bu bir deneme yazısı olamaz. Balıkçı kahvesinin önündeki yarısı kırmızı, yarısı beyaz açan akasyanın dalına asılmış bir dülger balığı gördüm. Rengi denizden çıktığı zamanki esmerlikteydi. Vücudunun etrafını çeviren incecik, ipekten bile yumuşak zarları oynaşıp Duruyordu. Bu da yine bir olaydan alınmış. Konuşurken yolun birkaç kilometre süren sahil kısmını nasıl geçtiğimizi fark etmedik. Göğün morlaşan kenarı eriyor, menekşe rengine giriyordu. Etrafımızdaki çalılar uyumuş seyirciler gibi görünüyordu. Arabayı durdurup indik. Yine burada bir olay yazısından alınmıştır. Anı olabilir mesela bu. Evet. Yazdıklarının dokusuna, yüreklerinin sesini, sıcaklığını sindirememiş olanlara gerçek anlamda sanatçı diyemem. Gerçek sanatçı bu sesi sonuna kadar okurlarına duyurmalıdır. Mesela doğayı sevmeyen bir yazarın eserindeki baharı tam anlamıyla yansıtmasını bekleyemem diyor. Bu bir denemedir. Çünkü kendi düşüncesine yer vermiştir. Soru 8. Evet. Metne göre yazarın bu dünya ifadesiyle kastettiği tür aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tekerlemelerin ardından bu dünyaya çeviririz gözlerimizi. Alabildiğine dal budak salan hayallerimiz bu dünyanın renkli ve ısrarlı sonsuzluğu içinde doyum kazanır. Yine bu dünyanın mucizeleri ile küçük dünyamızı kendimizce oluşturur, sihirli bir değnekle dar sınırları istediğimiz gibi genişletiriz. Evet, sihirli bir değnek ifadesi var burada. Tekerlemelerin ardından gelmesi var. Evet. Gönlümüzce Kaf Dağı'nın Kaf Dağı ifadesi var. Sultanı, gönlümüzce periler ülkesinin devi, dev ifadesi var. Kaf Dağı, sihir, dev, tekerlemenin ardından gelmesi, bunlar hangi türle ilgilidir? Masalla ilgilidir. Hikayeyi biliyoruz zaten, içinde olay vardır. Anıyı biliyoruz. Anı genellikle yazarın başından geçenlerdir. Roman hikayenin daha ayrıntılı versiyonudur. İçinde daha çok olay, daha çok kahramanlar bulunur. Evet, geçelim 9. sorumuz. Bu metin aşağıdaki yazı türlerinden hangisine örnek gösterilebilir diyor. Evet, yazar Çanakkale Mahşeri adlı kitabıyla romancı olarak tarihe bakışta yeni bir çığır açtı. Kurmaca kahraman ve olaylar yerine sadece tarihi gerçeklerden yola çıkarak bir eser ortaya koydu. Evet, bu eser ülke çapında büyük ilgi gördü, defalarca baskısı yapıldı. Burada eserin ilgi görmesi, defalarca baskısı yapılması olumlu yönden değerlendirilmiş değil mi? Evet. Sonra yeni bir çığır açması, Gerçeklerden yola çıkması, bunların hepsi olumlu ifadelerdir. Eleştiri dediğimiz zaman sadece olumsuz yönde anlamayacağız. Eleştiri metin türü olarak sorulduğu zaman olumlu ya da olumsuz yönden değerlendirilmesine bakacağız. Bu parçanın türü, evet, onun ve son sorumuz metin türleriyle ilgili. Bu parçanın türü aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Burada yine şıklara bir bakalım. Anıyı bahsetmiştik. Otobiyografiden bahsetmiştik. Denemeden bahsetmiştik. Burada sohbet, diğer ismi söyleşi kavramı da karşımıza çıktı. Sohbette ne vardır? İçten ve samimi ifadeler vardır. Denemeye benzer. Yazar soru sorar ve bu sorulara kendisi cevap verir. Evet. Adı başında yazar kendi kendiyle sohbet eder. Ne zaman dedeme ziyarete gitsek başında lacivert bir bere, sırtında kaşmir bir ceket, elinde bir makas bahçesinde bulurduk onu. Evet. Telaşsız, yumuşak adımlarla gelir, nezaketle karşılardı bizi. Evet, burada ne yapmış? Dedesinin geçmişte yaptıklarından bahsetmiş. Birinci katta pencerelerine yapraklar değen büyük odada toplanırdık ailece diyor. Evet, burada hep çocukluğunu anlatmış. Çocukluğunda yaşadıklarından bahsetmiş. O zaman bu cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Evet. Onun sorumuzun da cevabı anıdır. Çocukluğundaki hatıralarından bahsetmiştir. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.